Herkese selam arkadaşlar. Oy çok sıcak. Şimdi Best Buy'a geldim. Bakalım açık mı? Sizin için video çekeyim diye gezelim görelim. Evet, açık. Hi, how are you? Evet, Best Buy'a geldik. Şuradan başlayalım. Telefonları göstereyim size. Neymiş? Galaxy S20 1250 dolar. 128 GB unlock. Görüyorsunuz sanırım. Şöyle göstereyim. 1250 dolar. Bu neymiş? Samsung <laughs> Samsung S20 849 dolar. Bu da unlock. 949 dolar. Note 10, Galaxy Note 10 949 dolar, 256 GB. S20 128 GB 849. S10, S10 yani 128 GB 649 dolar. Samsung A50 Unlock 350 dolar. A50 güzele benziyor. A20 250 dolar. Benim telefonun aynısı bu. A20 250 dolar. A10 bu 179 dolar. Bunlar hep unlock telefonlar. Google Pixel 4 64 GB 800 dolar. Aha, müzik çalmaya başladı.
Burada LG'ler 109 dolar. Unlock. LG'ler yaramaz ya. Kapat lan şunu. Sony 329 dolar. 299 dolar. Nokia. Boş ver Nokia'yı. Şöyle kulaklıklar var. 99 dolar, 59 dolar. Şuradaki telefonlara bakalım. Ya manyak mıdır ne? Herif sonuna kadar açtı geri zekalı. Bunlar LG. Google'ın Pixel 4 900 dolar. Şu 400 dolar. Pixel 3a. Bunlar Google. Bunlar ne? Galaxy S20 1250 dolar. 128 GB. 1000 dolar. 850 dolar. Note 10. Güzelmiş Note 10. Ne kadarmış? 950 dolar. Bende Note 9 var. S10 ayda 54 dolar taksitliymiş. Ama tabii üstüne bindiriyorlar da bindiriyorlar. Başka iPhone'lar nerede? Bunlar telefon şeyleri. Burada saatler. Ya bu herif gerizekalı mıdır nedir Allah'ın salağı ya.
iPhone 11 700 dolar, 64 GB. Şöyle görüyorsunuz. iPhone 11 1000 dolar. Ne farkı varsa niye biri 700 biri 1000 dolar? İkisi de 64 GB. Ha, bu Pro. Pro'su 1000 dolar. <clears throat> Bu da Apple'ın aksesuarları. Aha, Apple bilgisayarlar. Şu iMac 1099 dolara da var. 8 GB. Memory, hard drive 1 TB. 1099, 1300, 1500. Ya bu herif manyak anasını satayım. Gideceğim şimdi ağzını bunu dağıtacağım ya. Allah sala sonuna kadar açıyor. 27 inç 5K Retina 1800 dolar. Hay maşallah. Lan bir iMac alam dedik. Şu 1099 olabilir aslında. Bu büyüklük yeter aslında. Çok büyüğe gerek yok. Önceki 27 inç benim. MacBook ayda 133 dolar taksitle 2400 dolar. MacBook Pro i7 16 GB 512 GB SSD RAM. Şu iyiymiş. Bu da küçük mü ne? 1200 dolar. 8 GB 128 çok düşük ya. Çok düşük.
Buralarda neler var? Şöyle bakalım işte. En iyisi Windows computer almak. Şöyle bir desktop alsak anasını satayım daha ucuz denk gelir. Bunlar sadece screen, monitör. Bu ne kadar? 1300 dolar. 27 inç, 112 GB, 256 GB, 1300 dolar. Şu HP, Dell. Anam bu ne lan? Oo, bu iyiymiş bu. Curve. Görüyor musunuz arkadaşlar? Harika Samsung monitör 1000 dolar. Sadece monitör mü? Niye sadece monitör? 12 GB, 250 GB çok düşük ya. Bu oyun monitörümüz zaten. Bize yaramaz. Bakayım burada şey var mı? Ne denir? Webcam. Logitech'in webcam'i var mı? Aa, bu iyiymiş bak. Oh, 24 dolar. Webcam yok. Mikrofonlar.
Bu ne ayak? Touch screen 17 GB, 12 GB RAM, 250 GB SSD çok düşük ya. Lenovo HP ana 400 dolarmış. 4 GB memory, 400 1 TB hard drive 400 dolar. 529 dolar Idea Center diye bir şey. Bu ne lan? Sadece monitör 99 dolar. Lenovo 650 dolar. 8 GB 256 yaramaz. O da yaramaz. Şöyle bir screen almak lazım. Monitör 370 dolar. Bir de şey hard drive. Şöyle curve monitör 229 dolar. 279 dolar LED. En güzel böyle toplamak ya. Bir tane de şey hard drive. Bu neymiş? Denim güzelmiş ya. 1400 dolar. 12 GB 512 GB SSD 1380 dolar. Güzel ama görünüş olarak. Bunlar ne? Gaming laptop 2200 Alienware i7 16 GB 512 GB SSD. Çok pahalı ya. Niye böyle pahalı bunlar? Şu 1700 dolar, 1640 dolar, 1650 dolar.
4K Asus 1650, Asus 1070 dolar. Şu Alienware güzel de bu da 2200. Dell'in bilgisayarı, laptopu 8 GB 512 RAM hard drive 1000 dolar. Acer 656 dolar, 256 GB, 8 GB RAM. Bu ne böyle? 599, 600 dolar. Sadece monitör. 8 GB, 1 terabyte gaming desktop 600 dolar. Şöyle bir şey alınabilir aslında. Ama 8 GB ya çok düşük. 8 GB, 1 terabyte 679 dolar. Bir de böyle curve screen 450 dolar. Yani gene 1000 küsür.
I wanted to give the information so I could go there.
Başka HP 950 dolar.